Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlerden Perşembe, hafta içi beş gün ana haber bültenleri içinde yer alıyor bu kısa yorumlar. IŞİD, daha önce IŞİD'le ilgili yüzlerce, onlarca kez ayrıntıları size aktardık. IŞİD'le ilgili gelişmeleri size aktardık. İstihbarat teşkilatları yaklaşık üç binden fazla IŞİD militanının Türkiye'ye geçtiğini söylüyor. Yani bu da şunu gösteriyor arkadaşlar, sevgili seyirciler. Ee, insanların kalabalık olduğu yerlere yaklaşmayın. Alışveriş merkezlerine çok fazla gitmeyin. O insanların uğrak yeri olan alanlardan uzak durun. Ee, yoğunlukla yaşanılan bölgelerden uzak durun. Bu IŞİD'in nerede, ne zaman, ne yapacağı belli değil. Bunlar biliyorsunuz canlı bombalar şekliyle e, katliamlar yapıyor, cinayetler işliyor. Efendime söyleyeyim, şiddet olaylarına karışıyor ki e, Türkiye'de geçmiş dönemlerde benzeri e, gelişmelere tanıklık ettik. Bu bakımdan istihbarat teşkilatları da bilgi veriyor. Çok fazla sayıda IŞİD militanının Türkiye'de olduğu söyleniyor. Bunlarla ilgili gelişmeleri yetkililer, güvenlik güçleri takip ediyor. Ancak biz de bireysel tedbirimizi elden bırakmayalım. İnsanların yoğunlukla bulunduğu, yaşadığı alanlarda, bölgelerde çok fazla bulunmayalım. Bir ikinci konuda mevsimlerden kış. Bu yıl ne yazık ki kış koşulları sert, kış çetin geçiyor. Bu bakımdan özellikle yolculuk yapan, özellikle otomobil kullanan, tır kullanan, kamyon kullanan, otobüs kullanan şoförlere sözüm. Ölümlü kazaların arttığına tanıklık ediyoruz. İçimiz yanıyor. Ocaklara ateşler düşüyor. Arkadaşlar, yola çıkarken tedbirinizi alın. Hızdan uzak durun. Alkollü araç kullanmayın. Şartlar ağır. Yollarda buzlanma var. Ölümü e, bayılmakla karıştırmayın lütfen. Her akşam ana haber bültenlerinde, gazetelerde çok fazla sayıda ölümlü trafik kazası izlemekten gerçekten yorulduk. İçimiz incildi, içimiz acıdı. Bu bakımdan araç kullananlar lütfen e, yola ize çıkmadan tüm kontrolleri bir gözden geçirin. Kendinizi bir gözden geçirin. Yorgun, argın, uykusuz yola çıkmayın. Alkollü araç kullanmayın. Vurgulayarak defalarca söylüyorum ki bu konuda çok muzdaripiz. Trafik kazalarında her yıl yüzlerce, binlerce insan hayatını kaybediyor. Yazıktır, günahtır. Yapmayın, etmeyin. Hele hele bu e, kış mevsiminde biraz daha fazla dikkat, biraz daha özen gerekir. Yarın akşam tekrar buluşacağız.